Merhabalar, on birinci sınıf Türk Dili Edebiyatı e, ilk dört ünite örnek yazılı sorularını cevaplayacağız bugün. Şimdi hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Aşağıdaki akımlardan hangisinde toplum sanat için e, anlayışı benimsenmiştir şeklinde bir sorumuz var burada. Şimdi toplum sanat için akımını biz, en fa-, e, toplum sanat için anlayışını biz yoğunluklu olarak naturalizm akımında görüyoruz. Edebi sanatlardan, edebi akımlardan naturalizm akımında görüyoruz. O yüzden ilk sorumuz B şıkkı naturalizm diyorum. Geçiyorum ikinci soruya. Şimdi burada da aşağıdakilerden hangisinde verilen dizelerin şairin toplum için sanat anlayışıyla hareket ettiği söylenemez demiş. Toplum için sanat anlayışı diyor şimdi burada. Buna bakacağız birlikte. Mazlumların intikamı olmak için doğmuşum. Volkan söner, lakin benim alevlerim eksilmez. Bora geçer, lakin benim köpüklerim kesilmez. Şimdi A şıkkında çok fazla toplumun sanat için olduğu, e, anlayışını görebiliyoruz burada aslında. E, yoğun bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden bunun yanına böyle bir tik koyuyorum. Zavallı ben elimde su üç tel, şu üç telli saz ile milletimin felaketli hayatını söyleyeyim. Dertlilerin gözyaşını çevrem ile sileyim. Milletimin felaketli hayatı, dertlilerin gözyaşı gibi dediği için toplum sanat için anlayışını burada da görebiliyoruz. C şıkkına bakalım. Oku, zira onu yazdım. İki söz yazdımsa hayır, hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim. Her söylediğimi görüp de söylüyorum. Bunu anlatmaya çalışıyor aslında. Ee, yazdığım her şeyi okuyun diyor. Hayal bile yok, hayalle yok benim alışverişim şeklinde söylüyor. Gör-, söylediği her şeyin gerçek olduğundan bahsetmeye çalışıyor. Bunda da toplum sanat için anlayışı vardır diyoruz. Kalbim yine üzgün, seni andım da derinden. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Yorgun ve kırılmış gibi en ince yerinden. Burada biraz daha kişisellik ön planda. E şıkkına bakalım. Çiğnendi yeter, varlığımız cehl ile kahre. Doğrandı mübarek vatanın bağrı sebepsiz. Birlikte bugün bulmalıyız derdine çare. Vatanın işte bağrının doğranması, yani olumsuz bir olaydan bahsediyor. E, derdine hep birlikte bir çare bulmalıyız diyor. O yüzden bunda da toplum sanat için anlayışı vardır diyorum. O yüzden, e, biraz daha bireyselliğin ön planda olduğu D şıkkını toplum için sanat anlayışıyla hareket edildiği söylenemez diyorum. O yüzden daha bireysellik ön planda olduğu için, diğerlerinde daha böyle toplumsal sorunlar işlediği için. Geçtim üçüncü soruya. Bu bilgiler edebiyatın özellikle aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle? Şimdi özellikle dediği için muhtemelen yakın şıklar birbirine olacak ama özellikle dediği için en net görüleni burada bulmaya çalışacağız. Bakalım. Toplumcu gerçekçiler romanlarında işçi, patron, köylü, ağa, zengin, fakir çalışması gibi, e, çatışması gibi konular işlemişlerdir.
Tanzimat sanatçılarının cariyelik, esaret, batılılaşmanın yanlış anlaşılması gibi konuları işlemesi dönemlerindeki sosyal yapının e, yansımasıdır şeklinde bir bilgi verilmiş. Şimdi edebiyatın hangi bilim dallarından ilişkisiyle toplumsal olaylardan bahsettiği için toplumu e, işçi, patron, köylü, ağa, zengin, fakir çatışması gibi ya da esaret, yanlış batılılaşma, cariyelik gibi sosyal konulardan bahsettiği için burada net ilişkili olan bilim dalı sosyolojidir diyoruz. Sosyoloji çok ön planda çünkü burada. Geçiyorum dördüncü soruya. Edebi eseri meydana getiren toplumsal şartların, edebiyatın konu edindiği toplumsal olayların ve edebiyatın topluma etkisinin incelenmesi, ilişkinin boyut, e, ilişkisinin boyutlarını ortaya koyar demiş. Neyin ilişkisini bu, bu, e, sorduğunu gösteriyor bize burada. Bakalım. Şimdi diyor ki toplumsal şartların, edebiyatın konu edindiği toplumsal olayların ve edebiyatın topluma etkisinin incelenmesi dediği için, hep toplumdan bahsettiği için basit bir şekilde edebiyat toplum cevabımızı buradan almış oluyoruz. Geçtim beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bireyin iç dünyasına yönelen hikayeci, hikayecilerin genel özelliklerinden birisi değildir demiş. Bakalım. İncelikli ruhsal betimlemeler yapmak. Şimdi bireyin iç dünyasına yöneliyorsa incelikli ruhsal betimlemeler yapar. Bireyin yalnızlığını, huzursuzluğunu ve iç çatışmalarını işler. Çünkü iç dünyasında yaşanır bu olaylar. O yüzden bunu da işler. Bilinç akışı, iç monolog, iç çözümleme gibi anlatım teknikleri, iç monolog, iç çözümleme, işte bilinç akışı, bunların hepsi iç dünyanın verileridir. O yüzden bunu da alıyorum. Olay ve merak unsurunu geri plana itmek. Yine bu da aynı şekilde olay ve merak unsurunu geri plana iterek arka e, planda verilen şey burada kişinin iç dünyası olduğu için, bireyin iç dünyası olduğu için olay ve merak unsuru biraz daha böyle hikayeci anlatımdan uzak bir şekilde anlatılır. O yüzden bu da vardır diyorum. Zıt karakterler üzerinden topluma mesaj vermek. Hayır, bireyin iç dünyasına yönelen hikayecilerin bu şekilde bir amaçları yoktur. Kişinin zaten e, bilinç içerisindeki o akışını, çatışmalarını, kendisiyle konuşmalarını aktardığı için e, topluma bir mesaj verme değil, daha çok böyle kişisel olayların işlendiği metinler, hikayelerdir diyoruz. O yüzden E şıkkını genel özelliklerinden kabul edemiyoruz. Geçiyorum altıncı soruya. Aşağıdakilerden hangisi durum hikayesinin genel özelliklerinden birisi değildir diye sormuş. Bakalım. Toplumsal olan yerine bireysel olan ön plandadır. Evet, durum hikayesi dediği için toplumsallık değil bireysellik ön plandadır. Genel özelliklerinden biri. Sürükleyici, dikkat çekici, hayrette bırakıcı, entrika motifine gerilime yer verilir. Hayır, bu durum hikayeleri değil. Durum hikayeleri biliyoruz ki biraz daha stabil anlatılan olaylardı. O yüzden aslında cevabı bulduk ama yine de diğerlerine de bakalım. Kurguda giriş, gelişme, sonuç bölümleri şemasına ve düzenine çoğu zaman uyulmaz. Evet, e, durum hikayelerinde zaten biz biliyorduk. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri şemasına ve e, bu olaydaki düzene çoğu zaman uyulmadığını biliyorduk. O yüzden bunu da alıyorum.
Mizahi üslup daha çok öne çıkar. Evet, bunu da durum hikayelerinde sık sık görüyoruz. Seçkin, ayrıcalıklı kişiler yerine genellikle sıradan kişiler işlenir. Evet, bu da e, durum hikayelerinin bir diğer genel özelliğidir diyorum. Ama sürükleyici, dikkat çekici, hayrette bırakıcı, entrika motifi gibi olaylar durum hikayelerinde görülen olaylar değildir diyorum. O yüzden de cevabımız B şıkkı. Geçtim. Bu parçada bahsedilen yazar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi hikayelerinde, e, ilk hikayelerinde heyecana dayalı konuları işleyen yazar Bodrum'a yerleştikten sonra denizi işleyen hikayeler yazmaya başlar. Bodrum'a yerleşince hayatı ve e, anlatım tarzı değişmeye başlıyor. Hikayelerinde ağırlıklı olarak denizi, deniz işçilerini, süngercileri, balıkçı, balık, e, balıkçıları, Akdeniz'in tabiat güzelliklerini anlatır. Ege kıyılarından Merhaba Akdeniz, Gülen Ada gibi kitaplarda topladığı hikayelerinde güç şartlar altında yaşayan küçük insanın büyüleyici iç dünyasını anlatır. Şimdi bu kişi bizim çok yakından bildiğimiz ve edebiyatla çok e, yani yakından tanıdığımız edebi eserlerinde yakından tanıdığımız ve Bodrum dediğinde ilk aklımıza gelen Halikarnas Balıkçısı diyorum. Geçtik. Tanzimat dönemi şiiriyle aşağıdaki bilgilerden ha, ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım. İlk dönem şairleri divan şiirinin nazım şekillerini özellikle gazel, kaside, murabba, kıta, terkibi bent gibi şekilleri kullanmışlardır. Evet, ilk dönem şairlerinin bunları kullandığını biz zaten görmüştük. Doğrudur diyorum. Hece ölçüsünün kullanılması gerektiğini düşünüp söylenmişse de hece ölçüsüyle birkaç deneme dışında örnek verilmemiştir. Şimdi hece ölçüsünün kullanılması gerektiğini düşünüyorlar ama bununla alakalı birkaç deneme örneği veriyorlar sadece. Bu da Tanzimat dönemi şiiriyle alakalıdır diyorum. E, genel özelliklerinden birisidir diyoruz. Nazım birimi olarak genellikle beyit kullanılmış ama bazen bentler de kullanılmıştır diyorum. Bunu da biliyorduk zaten, bazı durumlarda bentlerin de kullanıldığını, az sayıda olsa da. Divan şiirindeki kafiye göz içindir anlayışı devam etmiş ancak Tanzimat ikinci dönemde Recaizade Mahmut Ekrem tarafından kafiye kulak içindir görüşü, yani ilk başta kafiye göz içindir, göze hitap etmeli, süslenmeli gibi bir anlam var ama daha sonrasında kafiye kulak içindir, yani daha anlaşılabilir olması ön plana çıkmalı şeklinde bir düşünceye geçiş yapılmış. Bu da doğrudur diyorum. Bütün şiirlerde konuşma dili kullanılmış. Arapça ile Farsça sözcük ve tamlamalar şiirden tamamen atılmıştır. Hayır arkadaşlar, Tanzimat döneminde, e, Tanzimat dönemi şiirlerinde bütün eserlerde, bütün şiirlerde konuşma dili kullanılmıştır gibi bir bilgi asla söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız E şıkkı.
Geçtim dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat ikinci dönem sanatçıları tarafından ağırlıklı olarak işlenen konu veya temalar arasında yer almaz diye sormuş. Şimdi Tanzimat ikinci dönem, e, sanatçılarında işlenen konulara baktığımızda biz hep aşkı görürüz. Doğayı görürüz. İç dünyadaki o karamsarlığı görürüz. Ölümü görürüz ama bağımsızlık ruhuyla alakalı herhangi bir şey söz konusu değil burada. Daha böyle, e, kişiyi ilgilendiren, kişisel konuların olduğu, işte toplumun da aynı şekilde, e, müzdarip olduğu ortak konular gibi, hani aşk gibi, ölüm gibi, karamsarlık gibi ya da doğal konular gibi, doğa konuları gibi, e, konular yer alır. Ancak hürriyet konusunu biz çok fazla burada bağımsızlıkla alakalı çok fazla görmeyiz diyorum. O yüzden yer almaz şıkkını, e, hürriyet olarak işaretledik. Geçiyorum onuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel metinlerin özellikleri arasında yer almaz diye sormuş. Anlatım dilinin nesnel özellikler taşıması. Evet, bilimsel metinlerde anlatım dili herkes tarafından aynı şekilde anlaş-, anlaşılmalıdır. O yüzden nesnel özellikler taşımalı diyoruz. Buna doğru dedim. Araştırma sonuçlarından yararlanılması. Evet, araştırmalara dayalı, belgelere dayalı olması gerekiyor. Çünkü bir bilimsel metin. O yüzden buna da doğrudur diyorum. Kurmacaya dayalı metinler olması. Hayır. Kurmacaya dayalı, yani kendi kafamızda kurarak oluşturduğumuz metinler olması, e, bilimsel metin olmasının, bilimsel metin özelliğinin dışına çıkan bir özellik. O yüzden kurmacaya dayalı metinler olmayacak. Aslında cevabı bulduk ama yine de belirli bir teze dayalı olmasına bakalım. Evet, burada da söylediğimiz gibi araştırma sonuçları ve belirli bir tez dedik. O yüzden bunu da alıyorum. Çeşitli kaynaklardan yararlanılması. Evet, bilimsel bir, e, yazı yazılırken ya da bilimsel bir tez ortaya atılırken çeşitli kaynaklardan yararlanılması da olağan bir durum. Ancak kurmacaya dayalı metinler, e, bilimsel metinlerin özellikleri arasında yer almaz. Kurmaca yoktur çünkü bilimsel metinlerde. Geçtik on birinci soruya. Şimdi edebiyatımızdaki ilk makale örneği. Bunu hepimiz çok çok iyi biliyoruz artık, ezberledik. Tercümanı Ahval Mukaddimesi Türk Edebiyatı'ndaki ilk makale örneği olma özelliğini taşıyor dedik. Geçtim on ikinci soruya. Şimdi on ikinci soruda bize demiş ki bu parça ile ilgili hangisi söylenemez diye sormuş. Ateş tarih boyunca bütün insanlığın, özellikle eski toplumların günlük hayatlarının vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Bu sebeple Türklerde ateş ve ateşe bağlı birçok inanç oluşmuştur. Ateş ve ocak kültüyle bağlı en eski Türk inançlarından biri de müennes bir ruh olan Al-Ruh inancıdır. Ee, Al-Ruh tarihten önceki zamanlarda tarihi devirlerde olduğu gibi şerir bir ruh olmamıştır. Al kelimesinin ateş kültüyle alakalı olması bilhassa bu ruhun en eski devirlerde hami ruh, ateş ve ocak, e, ilahesi olduğunu göstermektedir.
Ee, Al ruhunun hami ruh sayıldığı devirde bunun şerefine dikilen bayrak ateş rengine yakın bir renkte olmuştur. Türklerin al bayrakları al ruhunun ateş tanrısı ve hami ruh sayıldığı devirden kalma bir hatıradır. Şimdi ki bu da yedi sekiz bin yıllık demektir gibi bir bilgi verilmiş. Ancak zamanımızdan altı bin yıl kadar önce al ruhun sükutu başlamıştır. Sükut burada biliyorsunuz ki sessizlik demek istemiş burada. Al ruhun sükutu başlamıştır. Şimdi hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Makale türünün özellikleri göster özelliklerini göstermektedir. Evet, makale türünün bir özelliği var burada. Bakın burada e, şunlardan bahsetmiş. Şöyle kaynakçalar vermiş burada. E, ya da işte bilimsel bir yazı, bir bilgi veren bir yazı şeklinde yazılmış. O yüzden makalenin özelliklerini taşıyan bir metindir diyorum. Nesnel anlatıma dayalı bir dil kullanmış. Herkesin e, rahat anlayabileceği ve bilgi veren, e, herkese göre aynı olan, doğruluğu herkese göre aynı olan bilgiler kullanılmış. O yüzden buna da doğrudur diyorum. Yararlanılan kaynaklar metin içerisinde belirtilmiştir. Evet, zaten biraz önce altını çizdiğimiz bu yararlanılan kaynaklardır dedik. Buna da ulaşabilirim. Herkesin anlayabileceği bir anlatım benimsenmiştir. Herkesin anlayabileceği bir anlatım e, benimsenmiştir burada diyemeyiz. Neden? Çünkü evet, nesnel anlatımda herkes tarafından doğruluğu kabul edilen, yani aslında şöyle, herkesin anlayabileceği anlatımı anlamına gelmiyor bu nesnel bilgi demek. Nesnel bilgi herkes araştırdığında aynı sonuca ulaşabilir demek. Yani kanıtlanmış bir bilgidir ve sonuçları değiştirilemez. Herkese göre aynı olması gereken bilgilerdir diyoruz ama herkesin anlayabileceği özelliğini taşımaz bu metin. Çünkü e, ilgi çekmeyebilir ya da anlaşılamayan, anlaşılmayan bir metin olabilir. Bilimsel anlamda anlaşılamayan bir metin olabilir. O yüzden herkesin anlayabileceği bir metin e, olduğunu söyleyemeyiz bu metnin. Bilgi verici bir anlatım hakimdir. Buna ulaşabiliyorum ama şuna, yani D seçeneğine ulaşamadığımız için cevabımız D şıkkı. Geçtim on üçüncü soruya. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diye sormuş. Bakalım. Akşam son kez birkaç soru çözüp sınava öyle gitti. Şimdi biz yazım yanlışlarında görmüştük ki şu birkaç bitişik yazılıyordu. Aslında biz yazım yanlışını bulduk burada. Ama bakalım, art arda sorulan sorular çocuğu bunalttı. Art arda burada doğru yazılmış. Alınan malzemelerin hepsi orijinaldi. Orijinal bu şekilde yazılıyor demiştik. İşte ben bu olaydan sonra vazgeçtim. İşte ben bu olaydan sonra vazgeçtim. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Stajyer öğretmenler toplantıda yoktu. D iki bitişik yazılmış. Stajyer bu şekilde yazılmış. Bunlar da doğru ama birkaç kelimesini biz bitişik yazmak zorundayız arkadaşlar. Bu bu şekilde yazılan bir yazım, e, şekli. O yüzden yazım yanlışı A seçeneğinde birkaç kelimesinde yapılmıştır diyorum.
Geçtik on dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Bakalım. Şimdi altıncı katta oturan komşumuzla karşılaştım. altıncı katta derken burada herhangi bir yazım yanlışı durumu söz konusu değil. O yüzden buna doğrudur diyorum. Yolun otuz iki kilometre sonra bittiğini söyledi. otuz iki kilometrede de herhangi bir yanlış yok. Bittiğini söyledi şeklinde de yok. Bu da doğrudur diyorum. Halkın yüzde altmışı seçimlere katılmış. Evet, burası da doğru yazılmış. Bu şekilde yazılması gerekiyordu. Erzurum'a on üç gün. Eğer ki bir sayı birden fazla kelimeden oluşuyorsa ayrı yazıyorduk demiştik. Burada da bu şekilde yazılmış ve doğrudur diyorum. Bugün on beşte sinemaya gideceğiz. Şimdi burada okurken on beş sıfır sıfırda diye okunmuyor bu arkadaşlar. Tam sayıları biz on beş şeklinde ya da on dört ya da on üç şeklinde okuyoruz. on beş da dediğimde burada ek uyumsuzluğu olduğu için yani burada on beşte olması gerekiyor. Şu şekilde. O yüzden yanlıştır diyorum E seçeneği. Geçtik on beşinci soruya. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisinde noktalama işareti koymaya gerek yoktur diye sormuş. Sivri tepeciklerden etrafı gözetliyor. Yer yer sağa sola bakıyor. Şimdi şuraya virgülü koydum. Yer yer sağa sola bakıyor. Koydum. Boğazlardan sakınarak geçiyor. Koydum. Aşağıda koşuyor tüm, aşağı koşuyor tümseklerden. Devam eden bir olayı anlatıyor. O yüzden aralarına virgül koyuyorum. Aşağı koşuyor tümseklerden. Düzlüklerde bir beliriyor, bir kayboluyor. Bir beliriyor, bir kayboluyor. Burada bütünsel bir anlatım ve arasına virgül koyduğumda bir beliriyor, bir kayboluyor gibi durmamı isteyen bir noktalama işareti olacak ve arasına herhangi bir noktalama işareti koymama gerek yok burada. O yüzden E seçeneği beş numaralı yerde, yani şurada bir virgül koymamıza gerek yoktur diyorum. Geçiyorum on altıncı soruya. Hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir diyor. Bakalım hangi soruna çözüm bulmaya çalışıyorsun? İşte sorunumu anlatıyorum ama özneyi bulamam. O yüzden geçtim. Şöyle çarpı koyuyorum. Hangi gün Avrupa'dan buraya dönüyor? İşte çarşamba olur, perşembe olur ama bu da bana özneyi buldurmaz. Hangi çocuk sana bu sözleri söyledi? Diyebilirim ki Ahmet söyledi ya da Mehmet söyledi ya da o söyledi. Bakın kim olduğunu belirttiği için ve özne dediği için. Özne neydi? İşi yapan ya da bahsedilen kişiydi, bir isimdi yani. Hangi çocuk dediği için burada Ahmet diyebilirim, Mehmet diyebilirim, o diyebilirim, bu diyebilirim. O yüzden aslında özneyi bulduran soruyu buldum. Ama diğerlerine bakalım. Hangi soruyu öğretmenine sordun? Şu soruyu ya da bu soruyu gibi işaret sıfatlarıyla cevap verebilirim. Hangi otobüsle Mardin gezisine gittiniz? İşte firmanın adını söyleyebilirim ya da şu otobüs diyebilirim. Bu da bana özneyi buldurmaz. Bana özneyi bulduran soru C şıkkındaki hangi çocuk sorusu arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği.
Geçtim son sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak hangisi söylenemez demiş. Şimdi tek tek bu tarz sorularda önce şıklara bakıyorum. Daha sonra parçayı inceliyorum. Çünkü benden anlam bütünlüğü ya da anlamla alakalı bir şey istemiyor. Sadece e, cümleler hakkında bilgi vermiş. Tek tek cümleleri incelememi istiyor. Bakalım. Birinci cümle basit yapılı ad cümlesidir demiş. Bakalım gerçekten basit yapılı ad cümlesi mi? Yazarlığın gerçek okulu dergilerdir. Evet, yüklemi bakın dergilerdir olduğu için bir isim cümlesi ve basit yapılı bir cümle. Te, yani basit yapılı tek bir cümle, karmaşık bir cümle değil. Doğru. İkinci cümle birleşik yapılı fiil cümlesidir. Sanat yaşamım boyunca inan, sanat yaşamım boyunca inanmışım buna. Ee, bu basit bir cümle ama burada birleşik yapılı cümle demiş. Fiil cümlesidir demiş. İnanmışım buna ama e, bu birleşik basit olayından kaybettiği için arkadaşlar aslında söylenemeyeni ben buldum. Ama e, yine de bakalım diğerlerine de. Üçüncü cümle kurallı olumlu cümledir. Usta bir şairin, öykücünün, denemecinin, eleştirmenin dergilerde yetiştiğinin kanısını taşıyorum. Kanısını taşıyorum. E, kurallı, evet, sıralayarak gitmiş kuralları var. Bütün e, ögeleri, cümlenin bütün ögeleri olması gerektiği şekilde yerleştirilmiş ve olumlu bir cümle taşıyorum dediği için yetiştiğinin kanısını taşıyorum. Yani olumsuz bir ifadeye yer vermediği için, yüklemi olumlu olduğu için olumlu cümledir diyorum. Doğru. Dördüncü cümle birleşik olumlu cümledir demiş. Köklü bir dergicilik geçmişi olmayan bir yazarın sanat geleceği belirsizlikler taşıyacaktır. Evet, köklü bir dergicilik geçmişi olmaması ve sanat geleceği belirsizlikler taşıması. İki cümle var bakın. O yüzden birleşik yapılı cümle, yani birbirine devam ettiren cümleler. Birleşik yapılı belirsizlikler taşıyacaktır diyerek yüklemini olumlu bitirdiği için olumlu cümledir diyorum. Bu da doğru. Beşinci cümle kurallı isim cümlesidir, ad cümlesidir. Dergiler öğrenme ile gelişimin birlikte yapıldığı özgün birer okuldur. Yüklemimiz bakın burada okul, isim cümlesi olduğunu doğruladık. Kurallı mı bakalım, dergiler öğrenme ile gelişimin birlikte yapıldığı özgün birer okuldur. Evet, kurallı, ögeleri olması gerektiği gibi yerleşmiş. O yüzden bu da doğrudur diyorum ama ikinci cümle birleşik yapılı bir fiil cümlesi değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız on yedinci sorumuzda B seçeneği dedik. Evet, e, ilk dört ünitenin sınav hazırlığı bu şekildeydi. Sınav öncesi çalışmamız bu şekildeydi. Daha sonrasında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.